Herkese iyi akşamlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içinde tek müstakil, tek müstakil çok lüks bir eve bak- bakacağız şu anda. Evet, villamızın kapıları, dış kapıları, garaj kapıları otomatik açılır. Yerden ısıtması mevcut, iskanı me- mevcut. Evet, terastan deniz manzarası mevcut. Evet, şu kamelyayı görüyorsunuz, kamelyayı. Çok güzel bir kamelyası mevcut. Çimleri, e, İngiliz çimi, havuzumuzu görüyorsunuz. Reşit abi, havuza doğru yaklaşalım. Evet, havuzumuz bu şekilde. Havuzumuz e, gayet geniş. Çocuk için yer var, jacuzzi'si var, merdiven girişi var. Evet, villamızın etrafını bir hızlı bir şekilde gezelim. Sonra villamızın içine doğru geçelim. Reşit abi, sen beni takip et. Bak, led ışıkları görüyorsun. Led ışıklar böyle dönüş dönüş geliş geliş yapıyor. Burada güzel bir e, ledle e, girişimizde el yıkama, ayak yıkama yeri var. Havuzdan sonra, denizden sonra. Evet, villamızın etrafına doğru geçelim. Bu şekilde hızlı bir şekilde. Otomatik panjurlarımız mevcut. Antrasit gri. Duvarlar komple mineral sıva ve izolasyonlu. Bu şekilde bir dış cepheyi görelim abi. Bir de arkadan şöyle gösterelim. Kamera sistemlerimiz de mevcut. Evet, limon ağacımız mevcut. Küçük ama limonlar da çıkmış. Evet, içeri doğru geçelim. Evet, dediğim gibi yerden ısıtması mevcut. Kamera sistemi, alarm sistemi mevcut. Evet, kapı, çelik kapı, çift açılır çelik kapı. Evet, villamıza girince villamız e, otomatik sistem. Hemen sağ tarafta, sağ tarafta mutfağımız mevcut. İç, içeriden dışarısı gözüküyor, dışarıdan içerisi gözükmüyor. Mutfağımız Viking mutfak. Mutfak gayet geniş, gayet güzel. Ee, burası arıtma için yapılmış. Burası normal yer. Evet, bunlar her şey dizayn yapılmış. Güzel bir mutfak burası. Evet, burası e, dolabımız. Salonumuz gayet geniş. Reşat abicim, bir salonu gösterelim. Televizyon ünitesi hem burada var, televizyon ünitesi hem de karşımızda var. Burada e, şöminemiz mevcut altında. Kışın yakmanız için camlarımız çift cam, led tavanlar mevcut. Sigaraya e, duyarlı hmm, makinesi var burada. Ne bu makinesi? Makinesi var burada. Evet. Alt katta bir banyomuz burada var. İşte abicim şuraya alalım. Bir banyomuz burada. Alt katta bir yatak odamız mevcut. Yatak odamızın giyinme odası ve banyosu mevcut. Evet, oralarda orada geçelim bir. Giyinme odamız ve banyomuz gayet kullanışlı ve güzel. Evet, banyomuzun arkasında şöyle bir dolap var. Evet, kapılarımız güzel. Lake üst kata çıkıyoruz. Evet, alt katta iki tane tuvaletimiz mevcut. Ayrı mutfağımız mevcut. Odamız mevcut. Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Evet, burada kalın camlar var. Ee, sensör var. Yukarı çıktığı zaman kendi kendine ışık açılıyor. Böyle prizle prizle uğraşmıyorsunuz. Evet. Burada bir odamız mevcut. Burada bir geniş odamız mevcut. Televizyon arkası komple ahşap. Kalın cam. Burada bir terasımız mevcut. Yani teras demeye bir şahit lazım. Yani burası bir oda gibi, oda gibi. Burada büyük bir teras var. İstenirse burası cam aykanla kapatıp buraya ekstra bir oda da yapılır ama hiç gerek yok. Evet, görüyorsunuz büyük odayı. Odamız burası. Evet, cepheyi görüyorsunuz. Cepheyi. Havuzu görüyor. Ee, oturma yerimiz mevcut. Buradan gece olduğu için gözükmüyor. Deniz manzarası gözük gözüküyor. Mesut Tatil Köyü'nün deniz manzarası gözüküyor. Arıtmanın karşılarına kadar Yunan adaları bile gözüküyor. Okul hemen yüz elli metre. Okul yüz elli metre. Hemen diğer odamıza bakalım hızlıca. Evet. Ledlerle ışıklar kendi kendine açılma sistemi mevcut. Evet, burada bir odamız daha büyük. Daha güzel bir odamız daha var burada. Burada da yine ebeveyn banyosu mevcut. Ama burada muhteşem bir ebeveyn banyosu mevcut. Reşat abi gördün mü? Gel bak. Evet. Evet, burada. Burada duş alabilirsiniz. Burada jacuzziye girebilirsiniz. İkinci kişi duş alabilir. İki tane ufak çocuğunuz var. Biri burada, biri burada. Siz de burada duş alabilirsiniz rahatlıkla. Evet, gayet bir güzel son sistem. Çevirmeli, sıcak su, soğuk su. Evet, dolapları aynalı. Seramikler çok güzel. altmışa yüz yirmi seramikler mevcut. Evet. Buradan diğer odamıza geçelim. Evet. Burada bir banyomuz daha mevcut. Banyomuz gayet geniş burası da. Toplam bir, iki, üç, dört tane banyomuz oldu. dört artı bir ayrı mutfak. Son odamız da burası. Buraya da çocuk odası diyebiliriz. Çocuk odası diyebiliriz buraya. İzolasyonlu, ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı güzel bir villa burası. Son en ufak odamız da son en ufak balkonumuz da burası. Burada arka cephe balkon. E, panjurlarımız da mevcut. Dediğim gibi daha önce söylemiştim. E, izolasyonu mevcut. Çok güzel bir arsa içinde, beş yüz metrekare arsa içinde villa. Villamızın fiyatı yirmi sekiz milyon T L. Arkamızda gördüğünüz şu ışık yanan yerlerde büyük bir residence'ın e, misafirhanesi burası. Çok lüks bir yer. Yeni yapıldı. Karşımız marina, ışıkların yandığı yer. Deniz manzarası full. Karanlık için gözükmüyor. Ayın güzelliğini görüyorsunuz. Didim. Didim'de e, sekiz dokuz ay yaz ayı böyle artık aralığa kadar kış olmuyor. Evet, villamız yirmi sekiz milyon T L. Alıcısından şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi akşamlar.